Ya buna benzer bir olay yaşamıştım. Niye hep ben? Niye hep bunlar beni buluyor cümlelerin karşılığı güzelleştirmek, değiştirmek. Yani cenneti veya kendimizi kabul edip anda nefes aldığımız anda olmaya başladığımız zaman sistemin sürecini kontrol etmemizi, onu yönetmemizi sağ başladığı yere tekrar gelen bir süreç bu. En ufak çocuktan bir şey öğrenecek ve o zaman en yaşlı, en birinci olacak. Can ustalar, sevgili dostlar, sevgili yolcular, tekrar merhaba. Evet, geçen sohbetimizde yaşamı yeniden var edip edemeyeceğimizi sohbet etmiştik. Acaba var ettiğimiz bir şeyi de kontrol edebilir miyiz diye haklı olarak düşünüyoruz. Evet, var ettiğimiz şeyi elbette ki kontrol ederiz. Elbette ki onun kontrolü bizde, bizde olmalı. Çünkü düşünün ki bir anne çocuğu büyüyene kadar nasıl çocuğunun davranışlarını, gelişimini kontrol ediyorsa biz de yarattığımız bir şeyin kontrolünü elbette elimizde tutabiliriz. Nasıl kontrol ederiz? Yaşamı kontrol etmek ne demek? Gelin isterseniz buradan şimdi yeni baştan devam edecek olan bir yeni zincirin, yeni sohbetin ilk başlangıcını yapmış olalım. Yarattığımız yaşamı kontrol edebilir miyiz? Yaşamın her anını, yaşantımızın her anını acaba biz bir şekilde ne yapıyoruz, ne ediyoruz şeklinde kontrol edebilir miyiz? Edebiliriz canım ustalar. Bunu yapmanın elbette ki, elbette ki bir sistemi, elbette ki bir yolu var. Ancak bunu için kendimizin çok önemli bir konusunu, çok önemli bir konuyu bilmemiz, çok önemli bir konuyu fark etmemiz ve bunu kabul etmemiz gerekiyor. Nedir bu dediğimiz konu? Nedir bu fark etmemiz gereken şey? Adına zaman dediğimiz kavramın, adına zaman dediğimiz olgunun ne kadar izafi, ne kadar bizim yarattığımız bir olgu olduğunu anlamamız gerekiyor. Zaman. Evet, yaşamı kontrol etmek demek, zamanı kontrol etmek demek. Yaşamı ne olduğunu bilmek, yaşamın üzerinde yürüyebilmek demek, zamanı bilmek, zamanı kontrol etmek demek. Yani zamanın müdürü olmak demek. Hazreti İsa demiş ki, ne mutlu kendi üstünde yürüyebilene. Bu birçok konuda, birçok çalışmada örnek bir cümledir. Ama gelin bunu zamana çevirdiğimiz zaman Hazreti İsa başka bir şey daha söylüyor Thomas İncil'inde. En yaşlı, en gençten, en ufak çocuktan bir şey öğrenecek ve o zaman en yaşlı, en birinci olacak.
Bu Thomas İncil'inde çok önemli bir mesaj. En yaşlı olan, en genç olandan bir şey öğrenecek ve en yaşlı o zaman birinci olacak. İşte zaman, işte kontrol edilmesi gereken şey bu. Peki zaman ne? Zaman bizim yazdığımız lineer çizgide çizdiğimiz bir olgu maalesef anladığımız. Oysa sistem böyle çalışmıyor. Sistem döngüsel, adeta bir spiral döngüsü üzerinde çalışıyor. Ve o zaman başka bir olgu alana çıkıyor. Can ustalar, aşağı yukarı dört beş bölümdür sistem sizinle konuşur mu diye bahsetmiştim. Ve hep aynı şey demiştim. Evet, konuşur. Bugün bu çekimin yapıldığı gün, sevgili Michel'in stüdyosunda bu çekimin yapıldığı gün bir önceki sohbette ki bir molada e, bir telefon geldi. Daha doğrusu bir mesaj geldi Amerika'dan. Benimle beraber sembol yoluna e, yolculuk yapmış bir can ustamın bir mesajıydı. Kendisiyle aşağı yukarı bir haftadır bir küçük sohbet içindeydik ve bana bazı özel sorular sordu. Bazı özel cevaplar verdim ve bu cevapların içinde de dedim ki usta ben bunu beceremiyorum. Ben bunu kontrol edemiyorum. Ben yaşamımın bu bölümünü kontrol edemiyorum. Ben bu yaşamın bu bölümünde ustalık yapamıyorum. Bana yardım et. Ve kendisi peki dedi. Büyük bir onurla, büyük bir tevazuyla peki dedi. Ve bir aradan dört beş gün geçtikten sonra tam bu çekimin olmasından, bu çekime başlamadan beş dakika evvel bir mesaj attı. Sizinle beş dakika görüşebilir miyim Kutan Ustam dedi. Ben de peki ara dedim. Amerika'dan beni aradı ve bana çok net, çok açık bir mesaj bıraktı. O mesajın tamamı onunla benim aramda ama bu çekimin konusundan haberi yoktu. Bu çekimin konusunda aşağı yukarı bir hafta evvel bir önceki çekimi yaptığımız zaman masanın üzerine yazıp bırakmıştım. Michel ustamın da bundan haberi yoktu. O kağıt masanın üzerinde duruyordu. Çekim yaptığımız alanda masada ve de Amerika'daki ustanın hiç haberi yoktu. Bana şöyle dedi. Usta, zaman yolcusu olduğumuzu ve herkesin zaman yolcusu olabileceğini niye anlatmıyorsun? Bunu anlat. Tebessüm ettim. O kağıdın üzerine bir şeyler yazdım kendimle ilgili. Bazı semboller çizdim ve de bıraktım. Döndüm Michel'e dedim ki bak, Gelen telefon bana bunu söyledi. Tabii o ustaya bazı özelliklerini de anlattım. Ve ben ne yazmışım, bu bölümde neyi anlatacağım? Yaşamı kontrol edebilir miyiz? Zamanı yönetebilir miyiz? Evet, ustalar, semboller böyle konuşur. Bizim yaptığımız işin doğruluğunu, bu işin olması gerektiğini, yürüdüğümüz yolun ne olduğunu böyle anlatır. Evet, hepimiz zamanı kontrol edebiliriz. Hepimiz yaşamımızı, yaşam sürecimizi kontrol edebiliriz. Verdiğimiz akitte de bu var. Bu yaşamı büyütmek, uzatmak, güzelleştirmek, değiştirmek. Yani cenneti veya cehennemi yaşamak elimizde. Cennet öldükten sonra dediği, bize anlatıldığı gibi bu dünyadaki madde alemini terk ettikten sonra gideceğimiz iki kavram değil, cennet ve cehennem. Hiçbir inanç kitabında da bu yazılı değildir. Yoktur böyle bir tanım. Cennet tanımı vardır. Çünkü geldiğimiz yerdir orası. Yeryüzü dediğimiz geldiğimiz yer. Zamanı yönetmeyi öğreneceğimiz yerde orası. Orayı anladığımız zaman zamanı yönetmeyi, yaşamı yönetmeyi öğreneceğiz. Bunu nasıl mı yapacağız? Çok basit. Kendimizi kabul edip anda nefes aldığımız anda olmaya başladığımız zaman yapacağız. Hepimiz zamanın döngüselliğinin farkındalığına vardığımız zaman yaşayacağız. Ya ben bunu daha evvel yaşamıştım. Ya buna benzer bir olay yaşamıştım. Niye hep ben? Niye hep bunlar beni buluyor cümlelerin karşılığı bu. Zaman döngüseldir ve biz onun döngüselliğini fark edene kadar bize hep aynı şeyi yaşatır. Boşuna döngüler demiyoruz. beş yıllık döngüler, yedi yıllık döngüler, yirmi bir yıllık döngüler, on iki yıllık döngüler ve nihayetinde üç yüz dokuz bin yıllık büyük döngüler. Hep bunları söyledik. Döngüler. Niye lineer demiyoruz döngüler? Hep başladığı yere dönen, başladığı yere tekrar gelen bir süreç bu. Evet, her seferinde bir spiral dişi yukarı gelir. Çünkü her seferinde farkındalığımız arttığı için o olguya yukarıdan bakabilmeyi, daha geniş açıdan bakabilmeyi öğretir. Bütün kadim bilgeliklerde de bu vardır. Bütün kadim disiplinlerde, hatırlarsanız bütün filmlerde spiral olarak dönen bir merdiven vardır. Camilerin minarelerine, kiliselerin kulelerine hep dönen merdivenlerle çıkılır. Bu bir semboldür. Bize şunu öğretir. Her farkındalığınız arttığında yaşadığınız olayı yukarıdan, farklı bir platformdan görün, anlayın, fark edin. İşte bu zaman yaşamı kontrol etmeye başlarsınız. Her bir önceki nefesinizi, her bir an önceki anınızı görmeye, anlamaya ve fark etmeye başladığınızda yaşadığınız anı değiştirirsiniz. Yaşadığınız anı kontrol edersiniz ve bir sonraki, ondan bir sonraki yaratacağınız anın da kontrolü ve yönetimi sizde olur. İşte bu adına zaman dediğimiz lineer yapı şeklinde olmayan, döngüsel akan bir süreci, sistemin sürecini kontrol etmemizi, onu yönetmemizi sağlayan bir yöntemdir. Bütün kadim öğretilerde zamanın müdürü olmak öğretilir. Zamanın müdürü olmak demek, zamanı kontrol edebilmek demektir. Ama bu zaman değil. Baştan beri söyledim. Hatırlarsanız ilk sohbetimizde ısrarla bunu söylemiştim. Bu zaman değil. Sistemin zamanını kontrol etmek, onu yönetmek ve onu şekillendirmek. İşte o zaman yaşamımızı yönetmeye, yaşamımızı kontrol etmeye başlarız. O zaman bir ek desteğe, ek bastona ihtiyacımız olmaz. O zaman bir kalem gibi dimdik ve özgürce yürümeye başlarız. Bütün dört tarafı, dört yönü görerek yürürüz. Can ustalar, nasıl yürüyeceğiz, nasıl kontrol edeceğiz? Elbette ki sohbet burada bitmiyor, devam edecek. Bir dahaki sohbette buluşmak üzere, bir küçük kahve molası. Görüşmek ümidiyle.